Burada bir adet görünmese de bavulum var. Bundan da göstereyim şöyle. Buradan açıyorsunuz. İşte burada tekrardan fermuarları var. Şimdi çok işim var ve nereden başlayacağımı asla bilmiyorum. O yüzden <laughs> Coca-Cola reklamı gibi oldu. O yüzden Coca-Cola içiyorum ilk. <laughs> Sakinleşebilmek adına. Evet dostlarım. Burada bir adet görünmese de bavulum var. Bavulum kendisi dört kilo. Bu sene sadece yirmi üç kilo bagaj hakkım var. Ee, seçebiliyorsunuz. otuz kiloyla gidiyordum ben hep. Ama, ımm, yani çok fazla otuz kilo bence. <laughs> Bilmiyorum ya. Öyle diyorum da her şeyi koyabilecek miyim acaba? Zor olacak ama şimdiden kombin yapıp koymayı düşünüyorum. Böylelikle, e, böyle hani çok fazla eşya da getirmiş olmam. Bu arada ben bavulumu Amazon'dan almıştım. O kadar iyi ki. Önceki çok kötüydü ama bu baya böyle rahat her yere sizinle geliyor. Bir de ben bavul içi için şöyle çantalar aldım. Çok kullanışlılar ve, e, kombin yapıp direkt bunların içerisine koyup, e, bavuluma koymayı planlıyorum. Bir tanesine ayakkabılarımı koydum. Çok rahat ayakkabılar bunlar. H and M'den almıştım. Hatta halen etiketi üstünde. Diğerinde galiba. Şöyle. Ama şey olmuş yani stoklarda tükenmiş bunlar. O yüzden seri numarası vesaire veremeyeceğim, kusura bakmayın. Bir beyazını aldım, bir de kahverengi olanını aldım. Şunun içerisinde de topuklularım var. Siyah topuklu olaraktan da şunları kendimle getireceğim. Ama topuğu o kadar da şey değil, yüksek değil. O yüzden rahat bir ayakkabı sayılır. Ee, bir de şöyle şeyleri var, bantları falan var. Ee, H and M'den almıştım tekrardan. Böyle yakından gösterecek olursam çok güzeller. Bu arada şu an ışık çok da iyi değil diye düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Bunlar da benimle geliyor. Şöyle bir yerlere bunu da sıkıştıracağım ama bu bir kenarda kalsın. Bu çantayı sırf tatilde kombin yapabilmek için aldım desem yalan olmaz herhalde. Şöyle denim, minik, ufak bir çanta. Zara'dan aldım. Çok güzel. Tekrardan stoklarda tükendi. Ee, geldiği gibi tükendi bu arada. Çok şükür ki ben kapabildim. Çok güzel bir kombin yapacağım bu çanta ile. Heyecanlıyım. Çok güzel değil mi? Yakından da göstereyim. Şöyle. Evet.
Bunu zaten biliyorsunuz. Zara'da özel yaptırdım. Adımın ve soy ismimin ilk baş harfleri çok stylish. Ah, iyi ki de almışım. Çok güzel. Bunu mutlaka kendimle getireceğim. Yani gerekirse hiçbir çanta getirmeyeceğim. Sadece bunu koyacağım. O kadar seviyorum. Şu çanta benimle gelecekti. Siyah her şeye yakışır. Ee, şu pembe olanı gelecek çünkü çok fazla pembe kombinim var. Bunu da ben e, geçen sezon Zara'dan almıştım. İçerisi şu an boş olduğu için biraz şey duruyor. Kötü duruyor. Ve şu benimle gelecek. Tam bir yaz çantası. Evet. Bunu da sizlere göstermiştim zaten. Hatta şu renklerde mini bir elbisem var. Ona da çok yakışacaktır. Bahsettiğim mini elbise bu. Şöyle. Bu çanta da tam bu renklerde olduğu için, hatta kemeriyle aynı renkte olduğu için çok yakışacak. Açık renk çantalarda karar veremedim. Şunu mu koysam? Ee, şunu mu koysam? Yoksa şunu mu koysam? Bilemiyorum ama ben sanırım şunu kendimle getireceğim. Yani en sadesi bu. Her şeye de yakışacak stilde. O yüzden bilemiyorum. Yani aslında her şeyi getirmek istiyorum kendimle ama öyle bir imkanım olmadığı için bilemedim. Bu nasıl? İyi mi? Güzel bence. Kamerayı elime aldım çünkü farklı bir açıdan çekeceğim. Daha yakın almak istedim sizleri. Bir de ışık ve görüntü kalitesi çok da iyi değildi o tarafta. O yüzden şimdi yere oturacağım. Bavulumu önüme alacağım. Öyle göstereceğim sizlere neler koyup koymayacağımı. Şu bölümü komple çantalara ayıracağım. Direkt şöyle koyacağım. Sonra şuna karar verdim beyaz çanta olarak. Ayakkabıları da şuraya koysam acaba kapanır mı?
Harika. Kapandı. Şurada birkaç tane kombinim var. Hazırlamıştım öncesinden. Bunları buraya koyacağım. Şöyle. Şu da günlük hayatımda giyebileceğim eşofmanlarım falan. Bunları da buraya koyuyorum. Hatta şunun içerisine birkaç bir şey daha sıkıştırabilirim. Burası şey boş kalmış. Burada görmüş olduğunuz üç çantayı da ben geçen sene H and M'den almıştım. Bunu makyaj çantası olarak kullanmak istedim. Bu arada şu lekeler çıkmıyor. Ee, yani çıkarmaya çalıştım ama nedense bilmiyorum, çıkmıyor. Aynı şekilde burada da lekeler vardı. Artık böyle idare edeceğiz. Böyle şey aksesuar koyarım diye düşündüm. Şu alt tarafa da e, cilt bakım ürünlerimi koyacağım, yerleştireceğim. Şu büyük çantaya da şey koymayı planlıyorum. İşte e, şampuan vesaire, tarağımı, maşalarımı falan. Makyaj çantamın içerisine neler koydum onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradan açabiliyorsunuz. Bu arada tekrardan fermuarları var. Şöyle. Bunları mesela da ambalajından çıkarmam gerekiyor. İşte güneş kremi falan, pudra var kocaman, çok yer kaplıyor. Bunları teker teker çıkartacağım, e, dizeceğim ve öyle göstereceğim. Evet, müthiş ürünler var. iki üç haftalık bir tatil olacağı için açıkçası çok fazla ürün kendimle getirmek istemedim. Bir de çok fazla ürün olduğu zaman kafam çok karışıyor. Hani unutuyorum bazen bazı ürünleri kullanmayı. Ee, baz olarak Smashbox'ın Photo Finish bazını, bir de Charlotte Tilbury'nin Flawless Filter'sını koydum. İki tane farklı renkte olan Lancome'un fondötenini, bir de M A C'in kapatıcısını koydum. Bu biliyorsunuz benim yıllardır favorim. Ee, bronzer, kontür ürünleri biliyorsunuz benim vazgeçilmezim. M A C'te oluşturduğum bir far paleti. Bunu da daha temizlemem gerekiyor. Bilmiyorum ama gerçekten lekeler çıkmıyor. Chanel'in aydınlatıcısını kendimle getireceğim. Ee, Charlotte Tilbury'nin şöyle iki tane e, çok sevdiğim ürünü var. Bunlar da benim olmazsa olmazım. Bir Spotlight renginde olan highlighter'ı, bir de e, allığı Pinkgasm renginde ve benim yıllardır çok severek kullandığım Laura Mercier'nin Translucent pudrası, göz altlarımı vesaire sabitlemek için. Kaş ürünü olarak Benefit'in Brow Setta'sı, yani kaş sabitleme jelini koydum. Ee, N Y X'in kaş kalemi, burada tekrardan maskaram, e, dudak kalemlerim ve göz kalemlerim falan var.
E, gloss olaraktan da biliyorsunuz aslında çok da gloss insanı değilim, hatta hep söylüyordum ama şu üç gloss gerçekten glosslara bakış açımı çok değiştirdi. Bir tane de M A C'in rujunu kendimle getirmek istedim. Işık olduğu için şu an ürünler olduğundan da lekeli görünüyor aslında. Bu kadar da değil yani. Birazdan tekrardan hepsini sileceğim tabii ki de. Makyaj çantasına yani hazır diyebiliriz aslında, böyle bavuluma koyabilirim direkt. Şimdi şu çantaya geçmek istiyorum. Şuraya tabii ki de eklemeler yapacağım. Yani birkaç aksesuar falan daha koyarım. Çünkü yer var. İşte tokalarımı falan koymayı planlıyorum. Şuraya da dediğim gibi bakınız. Şampuan buraya gelmeyecek tabii ki de. Şampuanı şu çantaya koyacağım. Ee, işte aslında şu ürünleri falan da şuraya koyabilirim. Çünkü saç bakım ürünlerini, işte duşta kullanacağım şeyleri falan, maşalarımı dediğim gibi şu çantaya koymayı planlıyorum. Parfüm konusunda çok kararsız kaldım ama şu üçüne karar verdim. E, bu zaten Mini Boy Lancome'un La Vie Belle parfümü. Bu bana yeterli olacaktır iki üç hafta için. Sonra Narcisso'nun bir parfümünü koydum. Bir de Chanel Coco Mademoiselle koydum. E, temizleme jelim var. E, bir tane maske koydum. Bir tane de toniğim var. Bunlar da böyle cilt bakımı ürünü olarak benimle gelecek. Bu arada şeyi unuttum biliyor musunuz? Ee, göz çevresi kremimi koymayı unuttum. Bir de tabii ki de nemlendirici koyacağım. Öyle, bu buraya sığmaz diye düşünüyorum. O yüzden bunu da buraya koyarım. Çantamın üst bölümüne birkaç tane gözlüğümü koydum. Şu tokalarımı getireceğim. Bir de şu aksesuar kutucuğunu. Bir tane küpe falan ekleyebilirim. Bunlar <laughs> aksesuar olaraktan bana yetmeyecek gibi. Çünkü biliyorsunuz aksesuar takmayı, takıştırmayı çok severim. Ee, öyle. Yani şu an için böyle görünüyor. Şu kenarlara da e, kozmetik eşyalarımı koyacağım. Bu da vardı ama nereye koysak bunu? Ee, çünkü kırılmasını istemiyorum. İçerisinde gözlüklerim, tokalarım falan var. Bunu el bagajına da aslında koyabiliriz. O yüzden bunu buraya koymayacağım. Kırılır diye korkuyorum. Şöyle.
Çok şükür ki bavul kapandı. Şimdi bavulun ağırlığına bakalım. Şöyle bir bavul tartısı ben almıştım Amazon'dan tekrardan. Bunu buraya bağlayıp kaç kilo olduğuna bakacağız hep birlikte. Okey, baktım yirmi kilo diyor. Bence yeterli. El bagajı da olduğu için artık bavula çok fazla bir şey koymayacağım. Ee, evet. El bagajında da sekiz kilo bagaj hakkım var biliyorsunuz. Öyle halledeceğim artık.